Merhaba, Breaking News English sitesinden Level 1 yani alt pre-intermediate seviye metin çeviri serimize devam ediyoruz. Ve bu videoda birlikte iki adet haberi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu iki haberin içerisinde çok önemli kelimeler mevcut. Bu konuda şimdiden bilgilendirme yapmak isterim. Bununla birlikte videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi, beğenmiyorsanız beğenmemeyi, mümkünse yorum yapmayı, abone değilseniz de bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın şeklinde hatırlatma yapıyor ve haber çevirisine başlıyorum. UK yani United Kingdom yani Birleşik Krallık ve yani gene İngiltere. Considers düşünüyor. Consider düşünmek, tasarlamak demek. UK özneydi. Consider fiil. Ne düşünüyor? Tax on sugary and salty snacks. Sugary şekerli, salty de tuzlu. Snacks atıştırmalıklar. UK considers tax on sugary and salty snacks. Birleşik Krallık şekerli ve tuzlu atıştırmalıklar üzerine vergi düşünüyor. Yani biz bunu çevirirken işte Birleşik Krallık şekerli ve tuzlu atıştırmalıklara vergi getiriyor şeklinde çevirmemiz de mümkündür. The UK, Birleşik Krallık, wants people. Şimdi UK özne, wants da fiil, Birleşik Krallık istiyor. Ne istiyor? People ya da kimden istiyor? İnsanlardan istiyor. Bu kişi nesne. Peki neyi istiyor? To eat more healthy, daha sağlıklı yemelerini istiyor. It asked a food expert for some ideas. It dediği burada Birleşik Krallık tabi. Şimdi ask sormak demektir. Bu ask'ı for'la beraber kullandığımızda rica etmek anlamına gelir. Ask sormak demek, ask for istemek, rica etmek demek. It asked araya da nesne kişi girmiş, kişi nesne girmiş. O yani Birleşik Krallık bir yiyecek uzmanına, ya yiyecek uzmanı derken tabi gıda uzmanından ask for the fiilimiz some ideas bazı fikirler istedi. The expert created the National Food Strategy. Uzman yarattı ya da oluşturdu. Uzman özne oluşturdu ya da yarattı fiil. Şimdi nesne geliyor. Neyi? The National Food Strategy, ulusal gıda stratejisini oluşturdu. He yani uzman showed it, show fiil, it onu neyi gösterdi? Bu stratejiyi gösterdi. He özneydi, show fiil, it de nesne. Peki kime gösterdi? To the government, hükümete gösterdi. He has two main ideas. O iki ana fikre sahip.
One is to tax food with salt and sugar. One bir tanesi. Fikre gönderme yapıyoruz burada. Özne one burada. Is to tax food with salt and sugar. Tuzlu ve şekerli gıdayı vergilendirmek. Tax fiil olarak kullanılmış burada. The media called this a snack tax. Medya öznemiz bu. Fiil adlandırdı. This nesne bunu. Neydi bu? İşte iki ana fikirden bir tanesi. A snack tax atıştırmalık vergisi olarak adlandırdı. The second ikincisi, second one. One burada neyin yerine geçiyor? Stratejinin yerine geçiyor. The second one ikincisi is to give is dirdir. İsim cümlesi var burada. Fiil yok, o yüzden yardımcı fiil var. İkincisi dir. Nedir? To give poorer people free vegetables. Poor fakir, poorer daha fakir. Daha fakir insanlara free, bedava sebzeler vermek. The expert said, uzman söyledi. What we eat is doing terrible damage. Şimdi uzman özneydi. Said söyledi. Neyi söyledi? Özne şöyle soru olmayan bir cümlede what'ı şey olarak çevireceğiz daima. What we eat, yediğimiz şeyin is doing yapıyor olduğunu söyledi. Terrible damage, berbat hasar yapıyor olduğunu söyledi. To the environment, çevreye, and our health ve sağlığımıza. Poor diet, kötü diyetler. Diyet Türkçe'de biz aç kalmak gibi, yani az yemek gibi düşünüyoruz bunu. Ama İngilizce'de diet beslenme düzeni demektir. Kötü beslenme düzenleri kill people, insanları öldürüyor. And ve burada yeni bir cümleye geçiyoruz bağlaçtan sonra. Bu cümlenin de öznesi gene kötü diyetler olduğu için direkt fiille giriyoruz cümleye. Kötü diyetler insanları öldürüyor and put pressure on hospitals ve hastaneler üzerine put pressure baskı uyguluyor. The UK's leader, Birleşik Krallığın lideri, is not happy with the strategy. Stratejiden memnun değil. Biz Türkçe'de den diyoruz. İngilizce'de bu anlam, yani strateji ile memnun değil. Bu stratejiden memnun değil. Bunu with'le veriyoruz. It could increase it dediği strateji. Could %50-50 ihtimal anlamında burada may ile might ile eş anlamlı. It could increase, o arttırabilir. Increase arttırmak. The price of snack food, atıştırmalık gıdanın fiyatını arttırabilir. By up to 13%, up to e kadar demek, %13'e kadar arttırabilir.
He does not want, o istemiyor Birleşik Krallığın lideri. He, özne, does not want istemiyor, fiil neyi istemiyor? Bakın burada want'tan sonra hep to infinitive kullanıyoruz. Want to put extra taxes, ekstra vergiler koymak istemiyor. On hard working people, yani yoğun çalışan ya da sıkı çalışan insanların üzerine ekstra vergiler koymak istemiyor. He said, o şöyle söyledi. Burada bir that olabilirdi aktarmalı anlatımda. İsteğe bağlıdır kullanması. O yüzden burada kullanılmamış. He said that gibi de düşünebilirsiniz. O özneydi. Said söyledi. Nesneyi şimdi bir cümleden oluşturuyoruz. Cümleden oluşturduğumuz için bunun başında normal şartlar altında onu isimleştirmek için bir that var ama yutulmuş. He said the best way, şu anda nesne grubuna başladık. The best way to fight obesity, obezite ile mücadele etmenin en iyi yolunun was olduğunu söyledi. Ne olduğunu? To exercise, egzersiz yapmak and eat less junk food ve daha az abur cubur yemek olduğunu söyledi. Junk food, abur cubur. The expert said, uzman söyledi. Gene aktarmalı anlatım. Gene bir that olabilirdi burada ama isteğe bağlı olduğu için kullanmadık. Şimdi yan cümlenin, yani nesneyi oluşturan yan cümlenin öznesi geliyor. Uzman söyledi. Good leadership from government. Hükümetten gelen iyi liderliğin, could burada tekrar %50-50 ihtimal anlamında, may anlamında, could change the system, sistemi değiştirebileceğini söyledi. So it makes both us and the planet healthier. So da şu şekilde anlamını veriyor. Yani sistemin makes both us and the planet, hem bizi hem de gezegeni daha sağlıklı yapacak şekilde değiştirebileceğini söyledi. He added, o şöyle ilave etti. Added that. Bakın buradaki aktarmalı anlatımda yani hep de said, said, said dememek için bu sefer added ilave etti getirilmiş ve burada that'i kullanmayı tercih etmiş yazar. The country, gene nesne grubuna geçiyoruz. O ilave etti fiil. Şimdi that'le nesne başlıyor. Nesne bir cümleden oluşmuş. The country had to build a better food system. Ülkenin, bu yan cümlenin öznesi ülke, had to zorunda olduğunu, to build a better food system, daha iyi bir yiyecek sistemi inşa etmek zorunda olduğunu söyledi. Kimin için peki? For our children and grandchildren, çocuklarımız ve torunlarımız için.
Birinci haberimiz burada sona eriyor. İkinci habere geçiyoruz. UK Queen, Birleşik Krallık Kraliçesi honors. Şimdi burada honor onurlandırmak demek. Haber başlığı olduğu için geniş zamanla atılmış. Ama yaşanmış bir olay olduğu için biz bunu Türkçe'ye simple past olarak çevireceğiz. Birleşik Krallık Kraliçesi onurlandırdı. Health Service, sağlık hizmetini. For için ne için? Its courage, cesareti için. Yani cesaretinden dolayı onurlandırdı. The UK Queen, Birleşik Krallık Kraliçesi, has given the country's highest award. Kraliçe özne, has given verdi, fiildi. Şimdi neyi verdi nesne? The country's highest award. Ülkenin en yüksek yani en büyük ödülünü verdi. Award ödül. Şimdi kişi nesne geliyor. Kime verdi? To its National Service, National Health Service, Ulusal Sağlık Bakanlığı gibi düşünebilirsiniz ya da hizmetleri gibi düşünebilirsiniz. Buna verdi. Tireden sonra da bu ödülün ne olduğunu söylüyor. A George Cross. Bu ödülün adı George Cross. This is a special medal. Nedir bu George Cross? Ona bakalım. Bu özel bir madalya for heroism. Heroism kahramanlık demek. Kahramanlık için özel bir ödül. It is ödül yani it for the heroic efforts. Bakın heroism kahramanlıktı. Hero kahraman. Hero kahraman kelimesinden heroism kahramanlığı türettik sonuna ism ekleyerek. Burada da hero'nun sonuna ic ekleyerek onu sıfat haline getiriyoruz. Kahramanca çabaları için şöyle it is for the heroic doctors o efforts doctors şöyle evet o kahramanca çabalar için. Hangi kahramanca çabalar? Doctors, nurses and care staff made. Doktorların, hemşirelerin and care staff ve sağlık personelinin yaptığı, gösterdiği çabalar için make efforts. During the coronavirus pandemic, işte koronavirüs pandemisi boyunca. Tabi burada çabalardan sonra yani bir sıfat cümlesi başlatılıyor. İşte which diye tanımlanıyor bu çabalar. Which olması lazım burada ama reduction yapılmış, indirgenme, oradaki which de atılmış. The Queen, which ya da that. The Queen, kraliçe, gave the award, ödülü verdi. With great pleasure, büyük zevkle, on behalf of a grateful nation, on behalf of adına demek, grateful da minnettar, minnettar bir ulus adına büyük zevkle verdi.
She added, o ilave etti. Kraliçe. Şimdi onun ağzından çıkan cümleler geldiği için direkt aktarma yok. Tırnak içerisinde geliyor. In recent times, son zamanlarda, you have supported the people of our country. Siz sağlık çalışanlarına diyor bunu. You have supported the people of our country. Ülkemizin insanlarını desteklediniz. With courage. With ile, ne ile desteklediniz? Courage, cesaretle. Compassion, şefkatle. And dedication ve özveriyle. Üç tane önemli kelime. Courage, compassion and dedication. Many NHS workers, birçok NHS bu neyin kısaltılmasıydı? Ulusal Sağlık Hizmetleri. Birçok NHS çalışanı are happy with the award, ödülden memnun. Ödül ile memnun. Yani biz bunu ne yapacağız? Türkçe'ye ödülden memnun şeklinde çeviriyoruz. Bizim dilimizde öyle söyleniyor çünkü. However, ancak many others, bir o kadar da ya da birçok diğerleri want a pay rise. Pay rise zam demek, ücret artışı yani. Zam istiyor. The NHS has been, şimdi burada present perfect kullanılmış. Olmak fiili kullanılmış. Oldu, bulundu, bulundu. Neden? Çünkü süreç içerisinde oluyor bu olay. Pandemi boyunca oldu. O yüzden present perfect kullanılmış. Peki nerede bulundu? On the front line. Ön safta bulundu. In the fight, çarpışmada, against COVID-19. Covid-19'a karşı. But ama şimdi bağlaçtan sonra diğer bir cümleye geçiyoruz. The government only gave workers a 1% increase. Hükümet çalışanlara sadece only a 1% increase, %1 artış verdi. Increase artış. There were protests, protestolar vardı. Over the weekend, hafta sonu boyunca, for better pay, daha iyi ücret için. A doctor said, bir doktor söyledi. Tırnak içerisinde ağzından çıktığı gibi geliyor. O yüzden burada that falan yok. İki nokta üst üsteden sonra direkt cümle geliyor. We demand fair pay. Demand talep etmek demek. Biz adil ücret talep ediyoruz. A workers union, union sendika. Bir işçi sendikası, işçilerin sendikası anlamında. Şimdi işçiler çoğul, sonunda S takısı var.
İşçilerin derken buraya bir S daha gelmesi gerekirdi. Eğer biz sahiplik S'ini zaten S ile S harfiyle biten, sesiyle biten bir kelimenin sonuna getiriyorsak okunamayacağı için, çünkü yılan gibi tıslayamayız. Yani bir ünlü olması lazım arada okutmak için. Yani ne yapmıyoruz? Yazmıyoruz. Ama orada bir sahiplik olduğu belli olsun diye kelime sonundaki S'ten sonra sahiplik S'ini koymadan sadece üstten apostrof, üstten bir virgül koyuyoruz. A Workers' Union, bir işçi sendikası lideri said, şöyle dedi. Yine ağızdan çıkan cümleler geliyor. The best way to show, göstermenin en iyi yolu neyi? Appreciation, takdir demek. Takdiri göstermenin en iyi yolu for health workers, sağlık çalışanları için. Şimdi sağlık çalışanlarını bir sıfat cümleciyle tanımlıyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Şuraya who getirmesinden. Who have gone above and beyond, beyond. Şimdi above yukarı, beyond da ardına, ötesine. Yani işte üzerine ve ötesine giden sağlık çalışanlarına takdiri göstermenin en iyi yolu is to give them a decent pay rise. Decent makul demek. Onlara makul bir fiyat artışı, yani zam vermek dedi. Şimdi burada above nedir? Yani above'dan kasıt, above üzerinde demek, hani insanüstü gayret gösteren, yani normal kapasitesinin üstüne geçen, have gone o anlamda, beyond da ötesine ve üstüne geçen insanlara, çalışanlara takdiri göstermenin en iyi yolu. O yüzden burada above ve beyond kullanıldı. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.